Hazreti Ömer'i ağlatan Bedevi'nin tövbesini duymuş muydun? Hazreti Ömer bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrinin başında dua eden bir Bedevi görüyor. Bedevi o kadar güzel dua ediyor ki Hazreti Ömer ağlıyor ve Ya Rabbi onun duasına ben de amin diyorum bu dua hürmetine beni de affet diyor. Dua aynen şöyle Bedevi açmış ellerini diyor ki Ya Rabbi burada yatan senin Habibin senin Resulündür. Şeytan ise senin düşmanındır ben ise senin kulunum Ya Rabbi. Eğer beni affedersen Habibin sevinir, şeytan üzülür, kulun ise kurtulur. Ama beni affetmezsen habibin üzülür, şeytan sevinir, kulun ise helak olur. Ya Rabbi, sen habibini üzmekten, şeytanı sevindirmekten, kulunu da helak etmekten çok daha aziz, çok daha cömertsin. Affet beni ya Rabbi. Ve devam ediyor diyor ki: "Ya Rabbi, Araplar arasında asil birisi vefat ettiğinde onun kabrinin başında bir köleyi azat etmek adettir. İşte ya Rabbi, ben de insanların en asil olan senin peygamberinin huzurunda onun vefat ettiği kabrinin başında cehennemden beni azat etmeni istiyorum ya rabbi şu habibin hürmetine beni cehenneminden azade eyle diyor ne kadar güzel bir dua değil bize bu duaya bu tövbeye amin demek düşüyor